Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size hafta içi video yapamadığımı söylemiştim. Size Box P V P'de de video yapamadığımı söylemiştim ama bir gün güneşlenirken denize gitmiştik. Güneşlenirken bir şey fark ettim. Video neden çekemiyorum, video fikri bulamıyorum isimli videomu düşünüyordum. Dedim benim I Q'm kaç? Hayır, yapılı oyunu suç oyunu çekilebilecek bir milyon milyar milyon tane oyun varken ben video çekme fikri bulamıyorum dedim. Ve daha çok az videom var. O yüzden Box P V P sunucusunda biraz geç de olsa, biraz geç de olsa videosunu çekmeye karar verdim. Normalde sabah beşte falan uyanıp oyunu oynardım. Çünkü kuru kafayı herkes boş bırakırdı. Alarmı kapatmak zorunda kaldığım için uyanamadım. Arkadaşlar eğer bu sunucuya gelirseniz zaten atlayılıyor W işte w w w nokta mysteries nokta com ve gelip Box Mining'de eğer beni bulursanız YouTuber ünvanım yok. Discord'dan yazıyorum sahibine ama hala bir cevap gelmedi. Sanırım yüz bin abone lazım da. Benim kaç abonem var oğlum? üç abone üç aboneyle YouTuber ünvanını ben gram alamam. O yüzden vazgeçtim yazmaya. Ben de size video çekmeye karar verdim. Arkadaşlar video çekmediğim günlerde rahatsız oluyorum. Acaba bir kişi bile olsa benim kanalıma gidip video attı mı diye bakıyorum diye. Sonra videolara baktım, videolarımın yarısı sıfır izlenme. Kedi televizyonda nasıl yürüdü? Oğlum kediye bir baktım televizyonda yürüyor. Duvarda yürümüşçesine televizyonda yürüyen kedi. Oğlum benim setim çok güçlü lan. Sen beni anca rüyanda alırsın. Bak. Kardeşim vurma. Oo vallahi bu vuruyor oğlum. Yeri vuramıyordu, bu vuruyor. Altını geçtikten sonra bende bir görünmezlik başlıyor herkeste. Sadece ben insanları göremiyorum. Onlar beni görebiliyor. Ayrı. Ya oğlum benim niye herkesin team'i toplanmış bir benim team yok ya. Aa, kesin aldılar. Kesin almamışlar. Al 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 al.
Oh. Oğlum herkes buraya doluşur da niye kimse bir şey almalı? Neyse be beleş. Beleş şeyi itiraz etmeyiz biz. Oğlum herkesin team'i beraber dolaşıyor. Birisine bulaştığımda team'iyle geliyor. Biri bana bulaşıyor, arkamda gram kimse çıkmıyor. Bizimkiler on gibi geliyor çünkü. Benim takımdakiler beni düşman zannedip öldürmeye çalışıyor lan. Çetedeki kişilere vuramıyorsun mesajı chatte gözükünce susuyor. Hemen eğilip kalkmaya başlıyor öyle arkadaş olup. <gasps> Var ya Q dur. Dur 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 bekle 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 bekle. Ben ah hayatta böyle yapamam. Oğlum o kadar korktum ki adam alacak diye altıma yaptım. Sunucuyu bırakırdım adama. Neyse. Dur dur dur. Ben bununla hayatta oynayamam. Seçili eşyayı bırakmayı pause break alıyorum. Artık Q'ya bastığımda eşyam düşmeyecek. Çok mutluyum. Birisine bir şey verirken pause break'e basın. Eskiden sürekli korkuyordum. Yanlışlıkla Q'ya basacağım diye klavyeyi çok fazla inceliyordum. Artık incelemem gerek yok. Ah ben rahatım artık. Ya. Hayat alan. Oğlum bu bana panda şeyini satan her şeyimi bu, bundan aldım. Yok kardeşim fakirim, anlamıyor mu? Bu çocuk beni soyup soğana çevirdi ama çok güzel eşyalar da verdi. Bak şunu ondan aldım mesela. Onun ikide bir, bir ondan bir şey aldım diye ikide bir gelip şunu alır mısın? Kim bıraktı neyse. Allah ondan razı olsun. Ya benim artık bu sunucuda yapacak bir şeyim kalmadı ama çok fazla yapacak bir şey var o yüzden. Hayatta hayatta ben şuraya gitmem. Hatta buraya ilk gidişimde benim birkaç defa travmam vardı. Gelişimde böyle eğilerek gidiyorum. Hala da eğilerek gideceğim ama. Lan Poyraz! Sen burada mıydın? Ne, ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun burada?
Diyorum neden klandan bir biri yok yok diyor. Beni kesiyorlar. Seni kesmiyorlar mı? Beni kesiyorlar. Seni kesmiyorlar mı oğlum? Bronz, bronz, bronz nerede lan? Neyse F yazalım. Neredesin? Nedir? Nedir? Bu nerede? Ha burada. Aa burada bronz. Ne haber? Oğlum ne yapıyorsun? Dur şunu çıkarayım. Oğlum adam P V P kasası açıyor lan. Ya ben bir kasa açamıyorum. Lan P V P kapısı kafası ya, ka, ya kasası açıyor ya. Du du du. Mon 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 gela gela mon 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 gela p p p p. Adın ne? Al senin olsun. Oğlum tavana yapış. Tutorial. F F F dedim ya, F efendim. Sen gider. Niye? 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 Hayır git. Gitme gitme, kimse gidemez. Kimse gidemez. Hayatta kimseyi götürmem. Aa onlar benim klanda lan, vuramam. Allah! Oğlum kim vurdu? İyi gibi vurdu. Ya. Mon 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 İbo, İbo mu lan bunun ismi? Aa İbo. Oğlum İbo. Bu iki ama iki. Bu değil bu. İbrahim değil bu. iki iki. Bu ne yapıyor oğlum? Şuraya gidip sen nasıl magma kısıyorsun? Adamlar seni, ben bile böyle vursam ölürsün yani. Ejderha kılıcı var. Keskin X X X I V. Oğlum seni öldürmüyorlar mı? Oğlum seni öldürmüyorlar mı? Harbi öldürmüyorlar mı oğlum? Ben sadece bir kez bir saniyeliğine gidip geldim. Adamlar gittiğim an direkt arkamdan birisi iki eline kılıcı çekti. İki yanımdan sakladı. Sapladı.
Random atalım. Tutorial. Mon mon mon. <gasps> Oy, düşecektim. Kaç. Ay, acayip korktum. Burada durayım ya. Yok, burada duralım biz. Boşver. Oğlum acayip korkutuyor. Dur. Ben ben Discord'a gelirim. Tutorial. D C var mı? Yok mi yazalım? Var mı? Ne ne kadar? Ne ne kadar? Ne ne kadar? Ben bir şey mi satıyorum dedim. Şu kadar liraya. Hadi bay bay, sana iyi ölmeler. Arkasından gelip onu öldürür mü lan? Çok komik olur. Sonra eşyalarını alırım. Başkası öldürdü zannederim. Sonra eşyalarını çalarım. Ben de onu öldürdüm derim. O da kaçtı derim. Ay, çok güzel. Şaka şaka, o kadar cani değilim. Adam gidemiyor. <laughs> Ben çok dikkatliydim. Git git ya, bir şey olmaz. Git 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 git. <laughs> Gel al sana bunu vereyim. Al. Lan adam bunu ver de veremedim. Al bunu vereyim. Hızlı fazla uç fazla. Bak bir milyon kez bas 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 geri dön, bir milyon kez bas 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 bas. Her zaman aynı hızda en fazla. Adam öldü mü ölmedi. En büyük hayalim bir söyleyecek, ben eşyalarımı buraya koymuş olacağım. Gereksiz elitramla uçup gideceğim. Ama gereksiz elitram yok. Sorun ki o. Tamam, şimdi ben önemli eşyalarımı bırakayım. Tutorial. Mon mon dela dela mon. Mon mon dela dela mon. Mon mon dela dela pain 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 pain. Tuturu tururu tut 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 turu tururu tut.
Pain, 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 pain. Neyse gidelim. Tüm eşyalarımızı bıraktık. Niye bırakıp buraya gidiyorum anlamadım ama. Envanterimde bir sürü altın var. Onları satmaya gidiyorum. Her ne kadar beni tekleyeceklerini bilsem de. Dedim. Adam beni tekledi. Aa lan ben bunu öldürürüm. Gel set set set. Panda zırh. Megalodon hani. Her şeyi al, her her. Vardın kalbi ne işe yarıyor hala bilinmedi. Hayır hayır hayır. Bu üç. Bu dört. Tamam. Bunu da buraya alalım. Bu böyleydi. Bu buraya. Şalkırımız buraya. Ok alalım. Tamamdır. Hayır ya. Tamamdır. Nerede o? Nerede o beni öldüren? Diyeceğim de buradan sonrası görünmez oluyor herkes. Ben oradan sonrasına V S'ye gelemem. Ne oluyor? Adam beni öldürür mü bilmiyorum. Neyse ben burada takasıma devam edeyim. Oğlum ne kadar uzun sürdü lan be, gelin ben de vurayım. Artık kime vuruyorsam şuradan bir yerden geldi. Nerede? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Adamlar şu an diyor ki ne yapıyor bu mal? Çünkü onlara göre etrafa rastgele vuruyorum. Nerede? Nerede? Tamam vuramıyorum, boş ver. Görünmüyordu adamlar zaten. Arkadaşlar sunucuya gelen ve bana beni bulan birisine kuru kafa kask vereceğim. Artı demon balta. Tabi beni bulursanız. Artık beni bir kişi bile izliyorsa yani. Ne yapayım, bu videoyu kimse izlemeyecek ki zaten. Ama izleyene veririm valla. Hatta abone olmanız lazım. Abone de isteyeyim azıcık ya. Abone istemiyorum diye kimse abone olmuyor. Sonra bana noob diyorlar. Kimse noob demiyor da neyse. Kuzenimin zaten tüm aboneleri babasının arkadaşları. Veya annesinin arkadaşları. Veya teyzeleri. Adam bir tane bile videosu yok. otuz yedi abonesi var. Hepsi de babasının annesinin arkadaşları.
Ben emeğimle yapıyorum. Sadece iki, iki tane, birisi annem, bir yeri arkadaşım bana abone. Çocuk ayrıca telefondan video üretiyor. Hadi ona tamamı telefondan alışmış olabilir de. Oğlum çocuk bir tane bile video çekmedi, aboneler abonelerden mutlu mutlu dolaşıyor adam. Ben burada üç aboneyle bomboş dolaşıyorum. Neyse. Sana V S teklif ediyorum ulan. Oo, teklif etmiyorum. Git git git. Çabuk çabuk vur. Bye bye. Bye bye. Ters köşe. Ha, o beni kovalamıyor artık. Vay. Oğlum bunu almak için gerçekten o kadar görev yaptın mı ya? on beş rakamını mı seviyorsun? Ben şunun için... Ha dur, pelerini kapatıyorum. Ben şunun için sadece Minecraft oynadım yani. Her güncellemede veriyorlar. Ben bunu seviyorum, onu takıyorum. Diğer hesabımda yok. Çünkü artık pelerini öyle kolay vermiyor. Çok, çok büyük güncellemelerde veriyorlar. Hayır! Kaç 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 Pain pain ah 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 Oh, arkasından bir gel. Neyse vursun hadi. Lan bu kim? Sen niye geliyorsun oğlum? Ben adamla dalga geçecek. Ha elitra. Arkamda mı değil? O zaman uçalım. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Arkadaşlar hayalim şu kasayı açmak. Nasıl açacağım bilmiyorum da bu çıkarsa pu ilk set. Bu çıkarsa pu. Bu çıkarsa pu. Bu çıkarsa pu. Bu çıkarsa pu. Bu çıkarsa muah. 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 Bu çıkarsa Bu çıkarsa Domain Expert. Bu çıkarsa Domain Expert. Bu çıkarsa Bu çıkarsa nerede lan beni öldüren? Anladınız? O yüzden bunun çıkmasını en çok istiyorum. Bundan sonra ne bak bunda sonra ne atıyorsan at. Bunu da atsan olur da atmamaya çalışıyorum. Buradaki en güçlü kişi olurum. Kimsenin sahip olmadığı zırha olur. Zırhım olur. Çok güçlü olurum. Sen niye vuruyorsun bana? Adamın katanası var, benim kılıcım var. <sighs> Silex. Bronze ne yapıyorsun? Bronze. Dur, gerçek hayat sunucusuna gideyim mi? Dur. Lobby. Lobby. Hep İngiliz sunucuları oynadığım için İngilizce yazıyorum. Gerçek hayat sunucusuna girelim. Orada birisini arayacağım. E, ar- bulursam diyeceğim ki ya madem hiç oynamıyorum Box P V P eşyalarını bana ver yani. Benim de bir çıkarım olsun. Diyeceğim de ondan daha pro. Neyse neyse. Başlangıçtakileri de atayım. Ben genellikle öyle yapıyorum. Herkese yardım ediyorum. Ya. Oğlum bura neden bu kadar uzun sürüyor? Altı üstü bir şey yükleyeceksin ya. Heh. Ya bismillah. Ben oyuna başlamışım bile. Sadece bu ekranda kaldım. Ya yürüyorum. Şu an zıplıyorum. Ben ekran değiştiriyorum. Şu anda ben burada gerçek hayat oynuyorum. O kadar mükemmel bir işim vardı ki. Çok profesyoneldim. Oğlum ne oluyor? Kendi kendine hareket ediyor. Günlük kasası anahtarı. Koşamıyorum, açlıktan öleceğim. Aradığım kişi burada mı?
Pikachu on beş oğlum, Pikachu on beş kırk beş ne alaka? Dur ben niye gidiyorum? Yok, aradığım kişi burada değil. Şimdi sizi yine bekletmiş olacağım. Çok Aa bekletmedi oğlum, çok şaşırtıcı. Aa doğru. Lobiye geldim sadece. Bir saatlik bekleyiş başlasın. Çık çık. Tam gülerken vurdum. Oley. Arkadaşlar. Ya Discord sunucumu söylediğim şeye Shorts'a sadece bir kişi izlemiş ya. Onun da çok büyük ihtimal şu Discord'u yok. Lütfen o videoyu izleyin. Abi benimle iletişime mi geçmek istiyorsunuz? Discord yılınızı iki sıfır sıfır yedi veya altı olarak ayarlayın. Anca öyle girebiliyorsunuz. Başka isminizi falan filan çok kolay ya. Discord açmak acayip kolay. Ben de ilk başlarda zorlanıyordum ilk yaparken falan. Yapamıyordum. Sonra öğrendim. Çok acayip kolay. Roblox hesabı Minecraft hesabı oluşturmaktan daha kolay ya. Hem bedava. Ne istersin? Ölmek istemiyorum ama ben. Tutorial. Mon mon mon. Lan vurun lan senin tadım bir başka. Boş ver guyguçu gagari. Boş ver. Aa, Kamiller. Kamiller geliyor. Lan dur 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 dur. Hayvan oğlu dur dur hayvan oğlu. Hayvan oğlu dur. Yedi keseyi titanyum kazma mı? Allah beni. Uy Allah seni. Oğlum adam amin acayip kasıyor. Ha bu hayat bir daha bana saldırmayacak mı? <gasps> Asla ölmeyeceğim. Beni kesin bir anda öldürecek. De, neyse. Kamiller. <gasps> On Belevi senin ihanet. Oğlum. Ben bunu öldüremeyim. Panda panda alt üst var. Ay alt alt var. Bir anda vuracakmış gibi hissediyorum.
Aga be. Hayır hayır. Dur dur dur. M S G Kamiller beş Dayım şeyler abone kasırım geri vereceğim. Sansür burayı, sansür bir tane. Videodayım abi, bu şeyler var. Abone kasırım sonra vereceğim. Abone lazım, abone abone. Buraya sansür değil mi? Görmediniz evet. Arkadan biri ha. Dur. Tamamdır. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Gözlerinizi kapa kapa. Aa, ben gözünü neyse. Orayı siliyoruz. Tamam, sildik. Başlayalım. En baştan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, çok noob bir günümdeyim. Hemen oyuna başlayalım. Hemen kır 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 baltayla, altın baltayla kırılır. Ah! Oh! Oh! Kim vurdu oğlum? Bir, bir çaktı. Soğuk, e soğuk elleriyle enseme dokunan kankam. Kamiller. Takas atsın. Takas takas at, yoksa çalarlar çalar. Tıkız. Tamam, gönderdim. Bak. Sen buna o kadar oha oha. Evet arkadaşlar, sadece buna değişiyoruz. Oh my god arkadaşlar, gelin. O M G what the hell, O M G O M G var ya, geri ver, ver vermiyormuşum bir de, neyse ben sözümde dururum. O M G O M G like atıp abone olun. Bunu sizin abone olmanız şartında verdi. Tamam şimdi geri verelim. Tamam şimdi geri verelim.
O diyecek ya adamın eşyalarını çaldı senin kötü o herif. Ben bunu yorumları kaldıramam. Adama geri vermek için oğlum adam ne kadar uzakta olabilir. Neyse gidelim. Burada basalım. Ha, istek gönderelim. Kamiller beş. M S G. Arkadaşlar verdiğimi göstereceğim. M S G kanka. Geri geri vereceğim. Video bitti. Kanka geri vereceğim, video bitti. Hadi. Oğlum ben geri veririm. Hayır, ben bunu kabul edemem. Bravo. Evet arkadaşlar, fakirleri dağıtması bilet. Takas at S P'yi değil. Ha tamam. Takas. Arkadaşlar. Ya yine bir takas teklifi aldı diyor. Atamıyor. Takas teklifi aldın sen. Ha, tamam şimdi gönder. Tamam. Bunu vermişti, bunu vermişti, bunu vermişti. Başka bunu mu vermişti? Başka ne vermişti? Bir şey vermemişti herhalde. Tamam. Çimento veriyor. He. Tamamdır arkadaşlar. Videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. O da yapsaydı var ya, çok güzel oldu. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı